Hayat iki devreli bir maç. Ve o maç sen hayal kurmaya cesaret ettiğinde başlar. İlk devre geride kaldı. Bizim hikayemizse yeni başlıyor. Bu hayal kurmaya cesaret edenlerin hikayesi. Asla vazgeçmeyenlerin, dost kalanların, sevmekten korkmayanların hikayesi. Şimdi ikinci devre başlıyor. Yeni baştan çiziyoruz yolumuzu. Tek bir hayalimiz var. Bu maç bizim olacak. Kendi efsanemizi yazmak için geliyoruz.
Adı Efsane yeni bölümleriyle Temmuz'da Kanal D'de.